Ve Özbek çıkışı, Kırgızistan girişi. Yollar direktmen topraklaştı. Yine bir kontrol var ama bilmiyorum nerede nasıl olacak.
Neyse, ilk kontrolde pasaportları öyle yüzeysel olarak baktılar. Bazılarımızın telefonları çekip çekmediğini kontrol ettiler. Ama şu anki aslında durumda çok ilginç. Yani bir anda asfalttan, muhteşem bir gümrükten inanılmaz topraklı, taşlı topraklı bir yola geçmemiz. Bilmiyorum sonrasındaki yollar böyle mi olacak ama şu an şaşırtıcı bir durum. Yani böyle gümrük e, bölgelerindeki bu yolların motorlar için berbat bir durum olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Kırgız askerleri yine orada bir durdurma operasyonu gerçekleştiriyorlar tabii ki. Tek sıra olarak duracağız. Görünüşe göre. Gerçekten çok kaotik bir ortam. Aşırı derecede karman çorman. İşlemlerimiz kısa sürdü, ondan değil ama bu insanların çektiği çile nedir? Aşırı derecede böyle kalabalık, karman çorman. Şu an bilmiyoruz aslında. Tam olarak o kağıdın yeterli olup olmadığını biliyoruz ama bir alamete bakalım. İnşallah buradan çabuk geçeriz. Buranın arkası Kırgızistan olması lazım. Ömer abi ne yaptın yine ya? Ah güzel abim. Ah. Herhalde. Düşüş. Rekoru kırdı. Oo. Hani. Buradan sonrası sınırın arkası ama abicim gördüğüm, gördüğüm kadarıyla adam pasaportta damgayı göremeyince telsize daldı. İnşallah geri gitmeyiz. Yoksa o kaosun ortasına gideceğiz. Hiç hoş olmadı bu şu an. Tamam, öyle motoru bırakamazsın. Şimdi nereye yürüyerek gidiyorsun? De. Sıkıntı o değil. Ah bak. Şşş. Çekim yapıyor.
Evet, korktuğumuz başımıza geldi. Şu ana kaosun ortasına gitmek üzereyiz. Ay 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 ay. Yaşayacak şeyler varmış. İnşallah o sıraya sokmazlar bizi. Yoksa aşırı derecede problem olacak. Yani uzun sürecek. Problem derken saatlerce orada bekleyebiliriz. Şu an tekrar <laughs> Kırgızistan sınırına doğru giriş yapıyoruz. Dönüp bekleyeceğiz artık. An itibariyle damgalarımızı aldık. Bu kaotik ortamdan tekrar bir çıkış teşebbüsüne doğru gidiyoruz. Yine bütün gözler bizde. Uzaylılar ülkeyi ülkeye giriş yapıyorlar gibisinden bakışlar. Ama gerçekten bakar mısınız? Herkes, yani yollar zaten toz toprak. Bir de sağlı sollu insanlar girişti çıkıştı falan derken ve ve yine an itibariyle Kırgızistan girişi. Bu gördüğünüz insanlar da sim kart para, sim kart para, sim kart para aynı şekilde ve gördüğümüz kadarıyla döviz büroları da burada. Ve an itibariyle Kırgızistan sınırları içindeyiz. Ben sözü Muhammed'e vereceğim. Bunda.
Arkadaşlar T-Bikers kulübümüze hoş geldiniz. Videoyu beğenip paylaşmayı sakın unutmayın.
<laughs> O ne lan?
<laughs> Likelayın, yorumlayın arkadaş, yorum yapın ya.
YouTube değil oğlum.
Etkileşim, <laughs> evet. Neyse evet. İşin özeti şu.
Tabii tabii evet. Bir kısımda e, Muhammed de haklı. E, Diriliş Osman ve Kuruluş Osman ve e, Hürrem Sultan gibi filmlerin hepsinin hayranı. Orta Asya'da bütün Türk, evet evet, bütün Türk filmlerine bakan bir e, camia burası. E, ve Muhammed'i de dünüz haliyle gördükleri zaman aşırı derecede beğenenler de var. Ama e, tabii ki bu sizin kızınız mı diye soranlar da oldu o, o köylerde.
Onlar cahil olanlar, kusura bakmayın. Evet, köyler.
Köylerde biraz.
Şehir merkezinde yaptığımız kahvaltı sadece hepimizin ilgi odağı <laughs> olmasına neden oldu. Çevremiz bir anda e, çok e, sevecen, e, misafirperver Özbek halkıyla dolup taştı. Öyle ki resim çektirmekten kendimizi alamadık.
Ondan sonra yola çıktık. Yola
Bir saniye. Ayrıca bunu da belirtmek isterim ki Barış abi Özbekistan'ın ve Tacikistan'ın en ünlü motorcusudur. Yani o kadar sıcak davranıyor ki insanlara. İnsanlar da Barış abinin yanından ayrılamıyorlar. Herkes onunla fotoğraf çektiriyor. Bilmiyorum, bizde o şeytan tüyü yok gibime geliyor. Gönderiyorum sana.
Ya ben çocuklar özellikle sevinsin diye çocukları sevindirmeyi çok seviyorum. O yüzden de çoğunu atıp motorun üzerine atıp fotoğraf çektirmeyi yeğliyorum. O yüzden bir çocuğun gülümsemesi bende çok iyi izlenimler bırakıyor. Onu da burada gidermeye çabalıyorum. Belki de o yüzden de geldim bu tura. Onun dışında
İşte yok, iki elli metre içinde, iki sınır içinde bir yedi saatimiz geçti galiba. <laughs> En sıkıcı bir gündü. Yani çok ağır bir bürokrasi var. Dediğim gibi elli metre arasında bir yere kıpırdayamıyorsun. yedi saatte zor çıktık oradan. Ondan sonra tekrar işte. Bugün en çok yaptığımız yollardan birisiydi. Kilometreden birisiydi. yüz otuz kilometre toplam yol yaptık. on iki on üç saatte galiba.
Ama bin üç yüz yapmış gibi maşallah.
bin üç yüz yapmış gibi böyle bitik bir durumdayız. Gerçekten bu bürokrasi bizi mahvediyor. Yani git gel git gel, Türkiye'nin eski zamanı bu, git yarın gel hesabı.
Valla bugün de e, evet biraz bürokrasi fazla sürüyor. E, bu iş- adamların işleri iki kere yapıyorlar aynı işlemi. Yani bir kağıt üzerine elleriyle yazıyorlar. Ondan sonra tekrar e, bilgisayara e, geçiyorlar. O yüzden her şeyi iki sefer yaptıkları için yani on dakikalık iş oluyor yirmi dakika. E, bir de sınır zaten kaos. Yani kimse ne yaptığı belli değil. O yüzden biz geçtiğimize şükür edelim.
Yani anlaşılan bu tür ülkelerde küçük sınırları değil de büyük ana sınırları tercih etmek lazım. Dediğim gibi iki sınırı, iki sınıra gittik, giremedik. Bu üçüncü sınırdı. Üçüncü sonunda girebildik. Tabii üçüncü sınırdan girebildik dediğim saatlerce bekledik. Hiç sıra mıra olmamasına rağmen.
Ee, doğa, yani insanların sıcaklığı diyorum tabii ki. Normal sıcaklık bizi biraz bunaltıyor ama doğa ve insanların güzelliği birçok şeyi unutturuyor bize. Ülkeye girdikten sonra ki ben şunu da söyleyebilirim, bilmiyorum hepiniz aynı kanıda mısınız ama benim ilk ön yargım şu an e, Kırgızistan halkı için. E, aleykümselam, iyi akşamlar. E, çok e, bunlar da çok sıcak, bunlar da çok ilgili ama bir şeye dikkat ettim. Hemen hemen hepsi, bilmiyorum gümrük arkası olduğu için mi ama sınır arkası hepsi Türkçe biliyor. Hem de ne kadar güzel konuşuyorlar.
Yani insanlar bir de
Gümrük arkasında fark ettiniz mi? Başımıza üşüşmediler. Sim kart satmaya geldi biri, diğerleri hiç uğramadı.
Hayır, evet.
Ve motorlara da hiç kimse dokunmuyor şu ana kadar.
Aynen.
Sanırım Kırgız halkı e, gelen turistlere alışık. Ve diğer ülkelere nazaran burada biraz daha rahat rahat karşılandık diyebilirim. E, diğer ülkelerde Özbekistan olsun, Tacikistan olsun böyle bir yığılma vardı.
Evet.
Burada burada onu, onu görmedik yani kesinlikle.
Sadece ama Ali Rıza'nın dediği gibi biraz e, kaotik bir ortam vardı sınırın öbür tarafı.
Yücel, Yücel abi dedi ya hani akrabalarımız oldu. Benim akrabalarım hala olmadı. <laughs>
Bak benimki de öyle. Bizimkiler hep uğurlar.
Benim bizimki orada akrabamız olmadı burada.
Ali Rıza'cığım.
Valla sözü toparlamak için her şey çok güzel geçiyor.
Evet.
Allah'ıma binlerce şükürler olsun.
Allah aşkına.
Beş haftayı devirdik. Hani bu şaka değil bu olay.
Senin akrabanı gördük.
Yani yanlış anlamayın, karı koca zor geçiniyor.
<laughs>
Biz beş haftadır e, kol kola, yan yana e, geçiriyoruz.
Senin akrabanı gördük.
Қара қыс ауылыма келгенде, күртілдеген қар ерге түскенде, домбырамды аларман, жүрек Шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбыра сазын ескен атайлар, манесіне эс берген анайлар, ескеніне ой беріп, yüreklerge ses berip, көз ясты қызғанмаслар. Ескеніне ой беріп, yüreklerge ses беріп, көз ясты қызғанмаслар. Ey домбыра, ey домбыра. Ноғайдың қайғы сансыз күнінде, батырлар ұйықламаған түнінде, yüreklerin көтерген, соғысларға күш берген, көпті көрген домбыра. Yüreklerin көтерген, соғысларға күш берген, көпті көрген домбыра. Ey домбыра.
Бид арслан ирвэс адатан урди, барс ирвэс байтан урди, цаан ирвэс чанчилтан урди, хүн ирвэс хүчлэн урди. Хардагч ирээн могой болох бол хангард болон дээгүүрэн дүүлэн бүрхрэх хэрээн барс болох бол хөхөө зогдорт арслан болъё. Өдөөд ирвэс өрсөлдөн тэмцээ. Ард болон аянгалан нэрги, тууд болон зүрхэнд нэрги, мянгат болон мөргөлдөн нэрги, түмт болон тэнгэрээр нэрги. Үерлэн ирвэс үхэлтэн үзэлцээ, төмрөн ирвэс нүдэлтэн уралдээ, өсөлтөн ирвэс харвалдан унхий, тахилан ирвэс тавчилтан тэмцээ. Шонхрын хурдаар хурцлан давши, чонны зоригоор асан дүрзий, тинхэд мордын турайгаар нүргий, тамгат чингсийн ухаанаар даръя.